Hepinize merhaba dostlarım, ben Oğuz ve bugün sizlerle birlikte sınav senesinde yapmamanız gereken 4 maddeyi ele aldım. Hemen hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak yetişmez düşüncesi var burada. Daha önünüzde bir sene var ve şu an daha Eylül ayındayız. Yani insan istedikten sonra bana göre her şeyi yapabilir. Bu alışılmışın dışında bir şeymiş gibi işte bir yılda şu kazanılmaz, bir yılda yapılmaz. Şöyle böyle düşünürsün arkadaşlar, asla ama asla girmeyin. Zaten şurada değineceğim, insanlar asla dinlememeniz gerektiğini. Kendiniz her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden şimdiden asla konu elemeyin. Şunu yapamam, bunu yapamam demeyin. Ben bunu beceremem demeyin. Arkadaşlar en azından deneyin ve denedim deyin arkadaşlar. Ondan sonra diğer bir maddemiz ise şimdiden yarını düşünmemeniz gerektiği. Arkadaşlar daha sınav senesinin başındayız. Adam gidip Ramazan ayında ne yapacağım? Sıcaklar gelecek, ne yapacağım? Soğuklar gelecek, ne yapacağım? Nasıl çalışacağım? Şu zaman ne yapmalıyım? Son 3 ayda ne yapmam gerekiyor? Hangi denemeleri çözmeliyim falan. Arkadaşlar dediğim gibi şimdiden yarını düşünmeyin. Yani önünüzde uzun bir yol var. Siz daha önünüzdeki yolunu geçmemişsiniz. Daha sonraki şeyleri düşünüyorsunuz. Bu da arkadaşlar ister istemez sizin motivasyonunuzu etkiliyor. Sizi olumsuz yönde etkiliyor. Şu anda dediğim gibi sadece önünüze bir ışık tuttuğunuzu varsayın ve bu ışıkta ne kadar görüyorsanız oraları güzelce yürüyün. Çok iyi konuştum ha. Arkadaşlar diğer ise insanları asla dinlememeniz gerektiği. Bu değineceğim konu sadece yapamazsın edemezsin değil. Sizin bölümünüz için de geçerli. Ya ben şunu düşünüyorum ve hani şunu araştırdım deyin. Ama insanlar gelip de yani size şöyle söyleyeyim aslında. <clears throat> Ben şu bölümü araştırdım. Mesela X bölümünü araştırdım ve hani cidden düzgün bir şekilde okursam işimi bulabilirim. Güzel bir hayatım olur diye düşünüyorsunuz. Ama birisi gelip yaşı büyük olsun küçük olsun fark etmiyor. Genelde büyük oluyor. Ya o okunur mu, bu okunur mu, işsiz kalırsın veya dalga geçerler. Şöyle böyle arkadaşlar insanlar asla dinlemeyin. Artık reşitsiniz, aklınız fikriniz var. Hayatı siz yaşayacaksınız. Ne size mantıklı geliyorsa iyice araştırın ama iyice araştırın. İnsanlardan fikir de alın ama son vereceğiniz karar sizin olsun. Kendi düşen ağlamaz arkadaşlar. Dördüncüsü bir programın olması arkadaşlar. Programınız olsun çünkü sabah kalktığınızda rastgele ders çalışamazsınız arkadaşlar. En kötü, en kötü, en kötü bir gün önceden ertesi güne bir program hazırlayın. Ne yapmam gerektiğini, sabah kaçta kalktığımı, sabah, öğle, akşam diye sıralayın. Ne yapmanız gerektiği hakkında bir programınız olsun. Çünkü programınız olmazsa yani şuna çalışayım, bunu anlamadım, ona geçeyim, ona geçeyim böyle. Hayır arkadaşlar, böyle bir düzen, böyle bir dünya yok yani. Ne programınızda varsa, ne yapmanız gerekiyorsa onu kesinlikle yapın arkadaşlar. Sabah kalktığınızda o olsun. Arkadaşlar buraya madde olarak koymadım ama şu birinci maddenin içinde var. Arkadaşlar konu sakın elemeyin yani. Daha dediğim gibi bir sene var. Her şeyi yapabilirsiniz. Konu sakın sakın elemeyin. Şimdi bir insan diyebilir ki ya ben şu konuyu eledim ama belki abi o adam o konuyu anlamıyor. Tamam, belki sen bir çalışacaksın, hemen kavrayacaksın. Belki senin temelinde, beyninin derinliklerinde yani o konu var belki yani. Bir gün derste uyurken o beynine belki girdi yani çoktan. Abartma <laughs> diyebilirsiniz ama öyle olmuş olabilir. Arkadaşlar umarım bunlar sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olursanız sevinirim. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Sınav senesinde ne yapmanız gerekiyor? Bilenler bilmeyenlere tavsiye verirse sevinirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.